Peki Hakan Bey, uyku bozukluğu nedir? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Ee, uyku tıbbı uyku ve uyanıklıkla ilgili e, ve de uyku sırasında ortaya çıkan birçok anormal olayı izle uğraşan yaklaşık doksan küsür tane hastalığı inceleyen bir alan. Bunları gruplandırmamız gerekirse öncelikle uykusuzluklar geliyor. Uykuya dalma problemleri, gece içinde sık uyanmalar, sabah erken uyanmalar veya sabahleyin dinlenmemiş olarak uyanmalar uyku bozuklukları deyince ilk aklımıza gelenler. Tabii bununla birlikte gündüz uyanıklık halimizi bozan her türlü olay da uyku tıbbının araştırma alanına giriyor. Eğer gündüz uyanıklığımızı sürdüremiyorsak, eğer gündüz zaman zaman uykumuz geliyorsa ki halk arasında genellikle öğlen yemekten sonra akşam eve gidince uyuklamak normal olarak kabul edilir ama öyle olmaması lazım. Sabah dinlenmiş, uykumuzu almış olarak uyanmamız, gün içinde de öğlen belki bir beş on dakika uykuluk hissetsek de uyanıklığımızı bozacak bir düzeye gelmemesi lazım uyku halimizin. Ee, Geceliğin uyku sırasında ortaya çıkan birçok anormal olay, mesela horlama, uykuda solunum durmaları, uykuda periyodik bacak hareketleri gibi ve daha birçok hastalık gece uykumuzun kalitesini bozarak gündüz e, yorgun ve uykulu hissetmemize sebep olur ki bunlar da uyku bozukluklarının alanına giriyor. Bunların dışında neler var? E, uyku sırasında ortaya çıkan anormal davranışlar, işte gece korkuları, gece uykuda dolaşmalar, uykuda bağırmalar, rüyaları harekete çevirmeler, gece altını ıslatma gibi birçok alanda uyku tıbbının araştırma alanına giriyor. Bir de uykunun ritmiyle ilgili hastalıklar var. Bizim uyku ve uyanıklık saatlerimizi belirleyen bir biyolojik saatimiz var. Bu saatteki problemler de, yani işte belli saatlerde uyuyamamak, belli saatlerde uyanamamak, uygunsuz saatlerde uykululuk yaşamak da e, yine uyku tıbbının araştırma alanı içine giriyor.